Abla.
Abla. <laughs>
Abla dediler, gördün mü? Abla dedim çünkü.
E yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet. Yarışmacı arkadaşlar yoruma yazın. Ben başarılar dileyeceğim size.
Şu e, dövmeyi de e, beni ikna edene kadar yalvar yalvar, sonra bir çözüm buldu.
Doğum tarihi yazıyor burada.
Benim doğum tarihimi yazıcı, yazacağım diye ikna etti. İyi kandırma yöntemiydi ama bilmiyorum iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Üç senedir başımın etini yedi.
Allahsız.
<laughs> Neyse hadi vedalaş.
Görüşürüz aşkolar.
Sinemciğim, şimdi kendini e, tanıt bakalım.
Arkadaşlar ben ikinci numarayım. Yani Büşra'nın kardeşiyim. Neyse, adım Sinem. on yedi yaşındayım. on yedi yaşındayım. on yedi yaşındayım. Bak neyse. Ama ruhum seksen yaşında. Orası ayrı.